Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs salgını insanların tüm yaşantısını etkiledi. Vaka sayılarının artmasıyla birlikte alınan kısıtlama kararları eski alışkanlıklarımızdan mahrum bıraktı. Hepimizin salgın bittiğinde yapmak istediği, salgın süresi boyunca özlediği pek çok şey var. Peki Bolu halkı salgın sona erdiğinde en çok ne yapmak istiyor?
Tamam, Ali abiyle Hakan abi geliyor. <laughs> Sor onlara.
Covid-19 salgını bir yılı aşkın zamandır tüm dünyayı etkisi altına aldı. Aşı çalışmaları ve uygulamaları tüm hızıyla devam ediyor ancak ev karantinaları, maskeler, kısıtlamalar bir süre daha hayatımızda olmaya devam edecek. En çok sağlığın değerinin anlaşıldığı salgın sürecinde biz de vatandaşlara neleri özlediklerini ve pandemi sona erdikten sonra ilk ne yapmak istediklerini sorduk. Kimimiz ekmek parası derdinde, kimimiz sevdiklerini görme telaşında, kimimiz de sürekli ertelediği hayallerini en yakın zamanda gerçekleştirmek için gün sayıyor. Ama hepimizin ortak bir özlemi var. Doyasıya dışarıda olabilmek. İşte pandemide en çok özlenenler ve pandemiden sonra ilk yapılmak istenenler.
Herhalde yurt dışına gidip rahat rahat gezebilmek. Tabii doların da düşmesi lazım bunun için.
Hep özleştik yani hısım akrabayla, eş dost, kimsenin yanına yanaşamıyorsun mesela. Ondan sonra yani böyle bir şeyleri çok özledik.
Yasaklar kalkarsa biz de kendimize göre rahat rahat gezeriz, dolaşırız, arkadaşlarla buluşuruz. Yani hayatımızı zaten o şekilde geçiriyoruz biz.
Furkan Türkmen, salgının ne zaman sona ereceği konusunda sosyal medyada araştırmalar yaptığını belirtti.
Sosyal medyada biraz araştırıyorum bu konuyu. Bence salgın 5-10 yıl daha devam edecek. Sadece biraz daha normale döneceğimizi düşünüyorum. O da yine Haziran gibi normale döneriz. Tekrardan Kasım'da, Aralık'ta kapanma gelir diye düşünüyorum. Yani birkaç yıl bu şekilde yaşamaya alışık olmamız gerektiğini düşünüyorum. Herhalde yurt dışına gidip rahat rahat gezebilmek. Tabii doların da düşmesi lazım bunun için. Yurt dışına gidip gezebilmek için. Yani düşüncem bu, hayalim de bu.
Cemali Tuna, sağlığın değerini daha iyi anladığını söyledi.
Ben ne yapmak istiyorum? Rahat rahat dolaşmak istiyorum. Gitmediğim yerlere gitmek istiyorum, seyahat yapmak istiyorum. Yaşamak istiyorum ya. Kısacası. Değil mi? Ne bileyim ben ya, sağlığın değerini daha iyi öğrendik.
Yani özledik şey ayrı oluyor ya. Özledik şey. Çok şey özledik. Her şeyi özledik. 1,5 sene önceki olan her şeyi özledik.
Sosyalleşmeyi özlediğini ifade eden Pelin Ukkaş, salgının biteceğini düşünmediğini aktardı.
Arkadaşlarımla sosyalleşmeyi özledim en başta. Onlarla zaman geçireceğim ama biteceğe benzemiyor insanlar bu şekilde devam ettiği sürece. Neyin değerini anladım? Yalnızlığın o kadar iyi bir şey olmadığını anladık. Zamanla olmuyor işte. Bir şeyin değerini anlamadık.
Emekli öğretmen Adnan Yaman, yasakların bir an önce kalkmasını istediğini ifade etti.
Valla biz 65 yaş üstü insanlarız. Ben emekli öğretmenim. Neyi özledim? Yani yasakların kalkmasını bir defa bekliyoruz önce. Yasaklar kalkarsa biz de kendimize göre rahat rahat gezeriz, dolaşırız, arkadaşlarla buluşuruz. Yani hayatımızı zaten o şekilde geçiriyoruz biz. Bizi üzen yasaklar. Biz aşı olduk. Devletimizden bekliyoruz ki aşı olan insanlar bırakılmalı. Yani aşı mı da bir sorun var? Yoksa 65 yaşta bir sorun mu var? Biz onu hala anlayamadık. Bakanımızdan bekliyoruz yani bunun cevabını. Nedir bu bizimle sorunları? Niye bırakmazlar? Dertleri ne? Sorun bu. Başka bir sorun yok 65 yaş üzerinde.
Şuayb Öğün, vatandaşın çok duyarlı olması ve hükümetin daha çok önlem alması gerektiğini vurguladı.
Vatandaş çok duyarlı olması lazım. Ama baştakiler buna vatandaştan çok önem vermiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız geçen kongre toplantılarında lapa lap dolu diye böyle cümleler kurdu. Kendi baştan zaten büyüklerimiz buna önlem almıyor. Vatandaş bu hususta ne yapsın o zaman, düğün salonları bilmem her yere dolu oluyor. Vatandaşlar önlem almayıncası vatandaş ne yapar? Vatandaş efendim bizler kendimize çok dikkatli bir şekilde önlem alıyoruz. Vatandaşın da buna duyarlı olması lazım. Kızım çalışamıyoruz, maddiyet yönünden her şeye vatandaş bunalıma giriyoruz. Borçlarımız oluyor, kredilerimiz oluyor, ödeyemiyoruz. Tamamıyla psikolojimiz bozuldu yani. Ben 64 yaşıma girmişim, iş yapmak istedim, emekli bir adamıyım. Hala daha çalışıp devlete, millete, her şeye faydalı olmak istiyorum.
Kendisinin de koronavirüse yakalanıp atlattığını söyleyen Fatma Özay, salgın süresi boyunca sağlığın, sıhhatin değerini daha iyi anladık dedi.
Salgın inşallah gider de herkes birbirine kavuşur. Hepimiz birbirimize gider geliriz. Muhabbetlerimiz çoğalır. Sonra işte bu ağzımızdaki maskeler gider.
Böyle işte yani hep özleştik yani hısım akrabayla. Eş dost, kimsenin yanına yanaşamıyorsun mesela. Ondan sonra yani böyle bir şeyleri çok özledik. Neyin kıymetini anladık? Sıhhat, sağlık, her şeyden önemli bunlar. Bunlar gelir başta. Yani her şey özlendi. Hiçbir yere çıkamaz olduk.
Sağlığın değerini anladıklarını belirten vatandaşlar, herkesin tedbirlere uyması, hijyen kurallarına dikkat edilmesi gerektiğini vurgularken şimdi herkesin aklındaki tek soru salgın ne zaman sona erecek?